Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün biliyorsunuz ki bir yıl oldu herhalde bu içeriği çekelim. Bugünkü konumuz Duisburg Kalesi yollarında sağ sinyal vererek oyunculara yol vereceğiz. Bakalım yol almak isteyen oyuncular nasıl bir sollayacak ve sinyal yaktığımız zaman arkamızdaki oyuncu bizim sinyal verdiğimizi görerek sollayacak mı? Bu videomuzun konusu, içeriğimizin konusu çok beklediğimiz ve hoşunuza giden bir içerik arkadaşlar. Yani bir yıl oldu bu içeriği çekeli. Dilerseniz videomuza geçelim. Keselim tıraşı, verelim gazı. Bu arada topluluk kısmında da en çok oyu kazanan arkadaşlar Volvo tırı oldu. Arkadaşlar kaliteliyi biliyor bu arada. Volvo tırı oldu ve bu yüzden bugünkü içeriğimizin konusu şöyle bir Volvo'muz var arkadaşlar. Arkamızda Korone'nin dorsesi var. Şöyle bir uzun zamandır hiç Korone ile ilgili bu açık dorse ile ilgili kullanmamıştım. Dorse bugünkü videomuzda bayağı bir güzel bir tırla 750 beygirlik bir tırla bir sürüş yapacağız. Hızlı olacağız, yavaş olacağız ama oyunculara yol vereceğiz. Evet, şu anda Brüksel'deyiz arkadaşlar. Brüksel şehrindeyiz. Sunucumuzda yaklaşık 2652 kişi var. Fazla kalabalık değil çünkü arkadaşlar. Abi kalabalık olduğundan dolayı maalesef ki yol verme olayları olmuyor abi. Sürekli trafik oluyor. Şu oyuncu çıkıyor abi benzinlikten. Abi iki kişi çıkıyor aynı anda ya. Gel de çıldırma ya. Kaza yaptı arkadaş. Neyse. Devam et. Ticari bekleme yapma. Abi bunlar önüme geldi ya. Yine bir sıkıntı olacak bu. Bunlar birbirleriyle patlatacaklarmış gibi geliyor da. Hadi bakalım. Hı. Burada kırmızı ışığı beklememize gerek yok bu arada. Ha, sağdan çıkan oyuncu mu var? Işıkta bekliyor adam. Beklesin abi. Arkadaşlar bugün boş dorsemiz var. Herhangi bir tonajımız yok bu arada. Sinyal vereceğiz. Sinyal vererek oyunculara yol alacaklar mı? Çok merak ediyorum. Yani bir yıl, 1,5 yıl olmuştur bu arada. Kapak resminden gidebilirsiniz. O içeriğimizde çok hoşunuza gider diye bu içeriği yapıyorum. Arkadaş soldan gidecek herhalde, sol şeride gittiğinden dolayı. Ya oğlum manyak mısınız siz ya? Sol şeritteysen ya değişik değişik tır kullanıyor bunlar ya. Bir de sağ sinyal veriyor bir de ya. Bir de dörtlerini yakıyor abi. Ne yaptığı belli değil bu oyuncuların. Vallahi billahi ya. Abi sinyallerinizi doğru kullanın ya. Bu da soldan mı gidecek? Ben sizi tokatlayayım da bir aklınız başına gelsin abi. Siz kaşındınız. Yani oğlum ne oluyor lan? Direksiyon sallanıyor. Bunlar ikisi patlatacaklar abi. Oğlum manyak mısınız? Abi ben belli bir mesafe, bunları ikisi de patlatacak. Bak o patla. <laughs> Oğlum bunlar nasıl bir tır kullanıyor ya? Delireceğim ya. Videonun daha dakika kısmındayız. Yaklaşık kaç dakika oldudur? Bunlar var ya ne değişik kullanıyor ya. Sağ sinyalimi vereyim de ben sağdan sağdan gideyim ya. Oğlum bu da direksiyon da bir değişik, yemin ederim ya. Sıkmamış mıyız diye ben anlamadım ki. Bunlar benim trollüyorlar lan. Oğlum bunlar ikisi de birbirlerini trollüyorlar ha. Bir de korna çalıyor adama. Bak bu mavili var ya, patlayan bomba gibi bak. O yanındakini patlatır bu arada bak. Bir de korna çalıyor. Patlatmadı lan, hayret. Bizi patlatacakmış gibi geliyor da biz yeni mesafemizi kollayalım arkadaşlar ya. Millet arkadan, önümdeki arkadaş dengesiz kullanıyor abi. Baksana abi, sarhoş gibi tır kullanıyor ya.
Şu an kasislere geldik arkadaşlar. Brüksel Rotterdam 1.57'de güncellenir bu arada. Belçika tamamıyla yapılanıyor. Bu güncellemeyi de tanıtacağım, 1.57 güncellemesi. Baya güzel şeyler yeniliyor. Lüksemburg yenileniyor arkadaşlar. Şaşırttı adam, simülasyoncu mantığıyla oynuyor ha. Baksana çapraz geçiş geçiyor. Biz de çapraz geçelim. Adet ve geleneklere uyalım abi. Adam bak çapraz geçiş yapıyor. Biz de çapraz geçiş yapalım. Şimdi Duisburg Kalesi yollarına geldik. Bu yolda arkadaşlar popüler bir yol. Popüler bir yol olduğundan dolayı burada bir sürü 56 ayar insanlar görülebilir. Sinyallerimizi tamamıyla TruckersMP kurallarına göre oynuyoruz zaten arkadaşlar içerimizde. Sol aynamıza bakıyoruz. Gelen giden yok. Yavaş yavaş gidiyoruz abi. Yani maalesef hızlı gidemeyeceğiz yani içerik konusu. Yani gönül ister ki 80-90 gitmek ama bir müşteri bulmamız lazım. Bir tır şoförü bulmamız lazım. Usulcana yaklaşık tabii. Fazla da bloklamadan arkadaşlar yolları. Yani fazla kalabalık olduğu zaman mecbur hızlı gitmem lazım. Evet. Arkadaşlarımız geliyor. Tabii navigasyonu ben açayım. Öndeki ve tam sollarken kafa kafaya bir kaza olur diye düşünüyorum. Evet, bir oyuncumuz geldi Skoda. Allah seni kahretmesin. Ulan yol verecektim, adam çimene yanaştı ya. Şansına tüküreyim ya. Normalde bu Skoda'lar çimenden sollar ama. Neyse yine yavaş yavaş gidiyoruz abi. Hızımız 40 limit, sabit hız. 30'a düştük abi, 28'e düştük. Yani yine yavaş yavaş gidiyoruz. Bakayım gelen var mı? Ulan gelen giden yok ya. Normalde arkamda 50-60 kişi olur ama yani bu videoda çektiğim zaman abi hiç kimse gelen giden yok. Bak videonun başından sonuna kadar arkamda kimse olmaz. Arkadan vurdu. Adam laga girdi. Geçmiş olsun kardeş. Aa, o da zincirleme kaza yaptı. Hocam mesafenizi kollayın. Şu navigasyona bakın ya. Orada bir kalabalık var. Ona göre bir mesafeli bir tır kullansanız bak hiçbir problem olmayacak. Rahat bir sürüş olacak. Güvenli bir sürüş. Adamın yağmuru da var. Yağmur yağıyor herhalde. Silecekleri de açık. Lan oha! Devenin nalı oğlum, o kadar hızlı gelinir mi ya?
Merhabalar.
Ben seni bir raportlayayım da aklın başına gelsin abi. Abi öyle öküz gibi gelinir mi? Dikkatli dikkatli sürüşten raportlayalım. Önüme atlıyor bir de oğlum, bu Skoda'lar ne yapıyor? Ben yol vermeyeyim oğlum. Bunlar zaten yolu alıyor bu arada. Tamam neyse. Şimdi kurbanlarımız geliyor da yol vereceğim de karşı taraf trafik oldu ya. Bu eşekler yüzünden. Biraz ben gazı kökleyeyim de. Heh tamam. Hızı düşür. Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Bakalım oyuncu anlayacak mı arkadaşlar? Evet, oyuncu anladı. Tekrardan sağ sinyalimi veriyorum. Oo, solluyor bu Skoda'lar, sollar. Bu da sollar, bak bak. Bak görüyor musun bak. Hiç. Bu zaten o sinyalimizi veriyoruz abi. Ya normalde ben bunu önceki videoda 1,5 yıl önce bir tane tırcı bir abimiz var. Tırcı abimizle bir video çektik. Normalde reel olarak hani yol vermek isteyen tır şoförleri genellikle Adamı vuracaktık az kalsın. Hani solla, hani benim arkamdaki oyuncu, hani ben yavaş gidiyorum, beni solla, sol sinyalini verip öyle sollardı. Ama TruckersMP'de olay sağ sinyalini verip, bilmiyorum yorumlarda yazın arkadaşlar. Normalde sağ sinyalini verin. Hani ben ağırım, yani yüküm ağır. Yani yavaş gidiyorum, bir arızam var. Sen beni solla mantığıyla diye düşünüyoruz. Tabi arkamdaki oyuncu sollayamadı abi. Ben yine gaza basayım, yani bloklamayayım adamı. Devam edeyim. Burada zaten sollanmaz. Benzinliğe geldik. En azından iki kişi solladı abi. İçerimizi tamamladık gibi düşünüyorum ben arkadaşlar. Burada tabi sollanmadığından dolayı sağdan sollayabilirler arkadaşlar da. Ben yine gaza basıyorum. Önümde, arkamdaki çift dorseli abi. Tek dorseli de değil. Abi yol bitti ya. Ulan millete yol vereyim dedim de yol bitti. Kazalardan geçilmiyor ki bak. Bu arkadaşlar da kaza yapmış. Ay! Oğlum yine mi sen ya? Hemşerim ya. Vallahi billahi çocuk tehlikeli. Dörtleri yakayım da sağdan birisi solluyor. Seni yakaladım evlat. Tamam, burada ben yavaşlıyorum abi. Sağ sinyalimi veriyorum da karşı şeritten bir sürü tır geliyor. Nasıl sollanacak ya? Adam sollayamaz ki. Devam edelim. Dur. Şuradan itibaren sollar belki. Geç abi. Geç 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 geç. Yol verdim reisim benim be. Tabii yol verirken de sürttük abi etrafa. Bu adam nasıl çekmiş ya? Ben de böyle bir rahatlık yok ya. Evet arkadaşlar, Truckers... Oğlum o adam ne yapıyor? Oğlum bu adam çok tehlikeli kullanıyor. Millete sataşıyor ya. <laughs> Çok dengesiz insanlar var arkadaşlar. TruckersMP'de 100 bir kalesi yolları atıyorsanız şu an çok dikkatli olun. Yani mümkün olunca video kaydıyla gidin sürün. Haksız banlar olabiliyor maalesef. Yani bu troller yüzünden karşı tarafa uçuruyorlar sizi. Adama çarpmış oluyor. Bak her dakikada, her bir dakikada sürekli bir kaza abi. Sürekli bir kaza. Yani millet düz gitmeyi bilmiyor ya. Ya mesafeni kollayacaksın, rahat gideceksin. Sağda emniyet şeridinde Skoda. Eyvallah reisim. Bunlar çekicisiz, dorsesiz ne yapayım merak ediyorum. Biz kimseye yol veremeyeceğiz abi anlaşılan. Yani karşıdan da sürekli tırlar geliyor. Ya biraz burada yol vermek sıkıntılı ama içeriğimizi tamamlamış gibi düşünüyorum. Yani en azından 3-4 kişiye yol verdik abi. En azından millet anlıyor en azından solla mantığıyla. Ki bu sağ taraf da açılsa ya. Umarım güncellemede açılır bu sağ taraf. Baksana adam kendi babasının yolu gibi geliyor ya. Size şu adama yol vereyim de bu taraf navigasyona bakın arkadaşlar. Navigasyonda inanılmaz karşı şeritten trafik geliyor. Ben arkamdaki oyuncuya yol versem sıkıntı olur. Ben de bir yani TruckersMP'de o adam da arkadaşlar banlanma riski olabilir. Hani neden solladın? Hani normalde hani yol versin anlamazlar. Şimdi adam yol aldığı gibi düşünür ama orada banlık durumda sanki sollamış gibi bir makas orta şeritten gitmiş gibi düşünülür. O yüzden arkamdaki oyuncuyu da tehlikeye atmak istemiyorum. O yüzden karşı tarafta çok yoğun olduğundan dolayı mecburen yolumuzda ilerliyoruz. En azından 4 kişi solladık ya, rahatız. Oyuncular anlıyor. Yorumlarda buluşalım. Yani normalde biz gerçek tırcı bir abimize sorduğumuzdan dolayı sol sinyalini verip Arkadaki oyuncu, arkadaki şoför solla mantığıyla düşünüyor. Ama TruckersMP'de ben ya da siz nasıl sürüyorsunuz? Sağ sinyalinizi verip sağ sinyalini gören oyuncu öyle yol alıyor. Hani ben yavaş gidiyorum, sen beni solla. Hani sağ sinyalinizi yakıp. Sonra sol sinyalimi yakıp karşıdan gelen var, ben şeridimi ortalıyorum. Böyle bir sinyal olarak. Bilmiyorum bu doğru mu değil mi? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Tabii ki de like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle güzel içeriklerin, böyle bilgilendirici bir videoların, daha güzel içeriklerin gelmesi için videomuza lütfen like atmayı unutmayalım. Like'lar çok önemlidir. Umarım güzel bir yararlı bir video olmuştur. TruckersMP kurallarına göre uyalım arkadaşlar. Ya kural halinde sürüyoruz zaten. Yani kimseye sıkıntı yaratacak bu videoda görmüş olduğunuz gibi rastlamadık yani. Genellikle bize sıkıntı çıkaran insanlar var. Yani süremeyen insanlar. Tam videolarda, dakikalarda izlediniz. Daha videoya başlamadan önce bir sürü başımıza neler neler geldi. Önümüzdeki tesisi de bitiriyorum. Videomuz güzeldi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin tırcılar. Ben sağda bitireyim abi. Sağda şöyle gelip park edip tırcı kardeşimin yanında dinleneyim ben. Evet değerli izleyicilerimiz, bir videomuz daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.